Hayırlı günler, hayırlı işler. ERDEK Gözde Emlak siz değerli müşterilerine Erdek'teki en güzel yerleri bulup sunmaya ve sizlere anlatmaya devam ediyor. Bugün sizler için Düzler mevkiindeyiz. Düzler mevkimiz çok tutulan bir mevki. Onun için sizler için buralara geldik. Buralarda en güzel yerleri bulmaya başladık. Bugün sizler için Düzler'de 800 metre bir bahçenin içerisindeyiz. Bahçemizi görüyorsunuz. Doğa harikası bir yer. Mükemmel konumda bir yer. Köpek kulübesine kadar düşünmüşler. Bakın burada köpek kulübesi. Köpek kulübesine kadar düşünülmüş bir yer. Görüyorsunuz selvi ağaçları boylu boyuna. Evimiz elektrik direğimiz, elektriğimiz mevcut. Evimiz buraya baktığımız zaman böyle gelin dostlarım. Buraya baktığımız zaman su aboneliğimiz, Baski su aboneliğimiz, su aboneliğimiz. Buraya baktığımız zaman elektrik saatimiz. Buraya baktığımız zaman elektrik saatimiz. Aklınıza ne geliyorsa evimizde mevcut. Elektriğimiz, suyumuz mevcut. Burada bir indirmemiz var. Görüyorsunuz böyle. Çok güzel bir evimiz var. Tabii bu kadar yapılabilmiş. Küçük bir yapı. Ama yani gerçekten çok güzel. Aynı şekilde 1+1. Çok güzel bir yapı. Şöminesine kadar düşünülmüş. Barbeküsüne kadar, şöminesine kadar düşünülmüş. Şöminesi orada. Mükemmel şekilde. Buyurun gözler buradan dışarı. Bahçemizin içerisinde aklınıza ne geliyorsa var. Domates, biber, patlıcan, fasulye, aklınıza ne geliyorsa. Yani bütün meyveler var. Burada şirin küçük bir su havuzumuz var. Şu an akmıyor. Yani şey yapmışlar, bırakmışlar. Burada indirmemiz var. Bu şekilde. Çok güzel bir indirmemiz var. Mangallık. Burada tekrardan su kuyumuz var. Bahçemizin su kuyusu aktif vaziyette. Su kuyumuz, pompamız, su kuyumuzun pompası, motoru, kuyumuz çok güzel bir şekilde. Deniz alt tarafı 100 metre denize uzaklığı var. Bahçemizin denize uzaklığı 100 metre. Çok mükemmel bir parsel, çok mükemmel bir bahçe. Paha biçilmez bir yer. Gerçekten de şu doğa harikasına bir bakar mısınız? Yeşillikler içerisinde, her tarafı yeşillikler, her tarafı kavaklar süslemiş vaziyette. Çok güzel bir parsel. Böyle bir parsel kolay kolay ele geçmiyor.
Dediğimiz gibi ya aklınıza ne geliyorsa, meyve ağacı olarak ne geliyorsa aklınıza arazinin içerisinde mevcut. İnşallah kaçırmazsınız. İnşallah değerlendirirsiniz. Kolay kolay bulacağınız bir parsel değil. Biz sizin için araştırdık, bulduk. Size sunuyoruz. İnşallah siz de değerlendirirsiniz. Dediğimiz gibi her zaman her videoda söylüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz abone oldukça biz sizin için daha çok uğraşıyoruz, daha çok çabalıyoruz. Daha çok kişiye hitap etmeye çalışıyoruz. Bizim sahibinden.com, hepsiemlak.com, zingat.com adreslerinde bizim bu yerlerimizin bilgileri, bu yerlerimizin ada parselleri, bu yerlerimizin fiyatları mevcut. Ayrıca izlediğiniz, şu an izlediğiniz bu videoda alt tarafında açıklama kısmında yerimizin fiyatı mevcut. Açıklama kısmında bütün açıklamaları yapıyoruz zaten. İnşallah kaçırmazsınız diyoruz. Bize 0538 474 20 33 nolu telefondan bana Arif Engin, bana direkt bana ulaşabiliyorsunuz. Gayrimenkul uzmanı, değerlendirme uzmanı, ekspertiz, aklınıza ne geliyorsa, elimizden ne geliyorsa sizin için yapıyoruz. Avucumuzun içi gibi bildiğimiz bir memleketteyiz. Kendimiz yerlisiyiz. Erdek'in yerlisiyiz. İnşallah bizleri değerlendirirsiniz diyoruz. Yerimizi şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Tatlı kabak bakın. Tatlı kabak. Kabak. Karpuz. Ne isterseniz bahçede var. Bakın, bakın, bakın. Armuta bakın, bakın. Bakın armuta bakın. Allah'ım ya Rabbim. Vermiş ya Rabbim. Vermiş ya Rabbim. Akıtmış ya Rabbim. Böyle bir şey yok. Bahçeye adam dikseniz adam çıkar. Bakın adam dikseniz bu bahçeye adamı bile çıkartır bu bahçe. Kaçırmayın. Kaçırmayın. Bulamazsınız. Gerçekten bir daha böyle bir yer bulamazsınız. Denize 100 metre uzaklığı var. Erdek, Bandırma tam orta göbekte. Her tarafa çok yakın konumdasınız. Her şey var. Her şey mevcut. Denize 100 metresiniz. Böyle bir parsel yok efendim. Yok efendim. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Erdek Gözde Emlak takipte kalın. Siz de bu yerleri kaçırmayın. Hayırlı günler. Erdek Gözde Emlak. Arif Engin ben.